Efendim abi.
Anlamadım abi, Şenol'a ne yaptırdın ki o zaman?
Şenol'a ben parayı verdim abi.
E tam adama mı verecek parayı Şenol?
He?
Şenol kimin bana verecek <coughs> parayı değil mi?
Şenol parayı sana götürüyor abi.
<coughs> Bana mı getirecek Şenol?
He, Şenol parayı sana götürüyor. Sen de ararsın, adrese geliyor.
Kaç parayı verecek işte?
Ya ben o ben beş yüz dedim, o altı yüz dedi. Ben Şenol'a altı yüz verdim yani, tamam mı? beş yüz dolar beş yüz dolar verdim, bir de yüz lira verdim ben Şenol'a, tamam mı abi?
T L mi dolar mı? Ha tamam.
Kadın altı yüz dedi de sen ben, ben beş yüz dedi, altı yüz de ver, şey yaparsın. Tamam.
Tam yani e- eve çıkacak mı baba yani? Buraya girecek mi yani?
Sabaha kadar abi, evet abi, eve gelecek.
Hayır. Yani ben bir, bir, bir daha aşağı inmeme gerek yok.
Yok yok, sen şimdi onu ara, Ali bende, tamam mı?
Tamam.
Anladın mı?
Tamam.
Hadi abi. Sen ara onu, sen ara.
Tamam bakayım duruma göre bakayım, bakayım duruma göre.
Hadi ara abi.
Tamam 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 ararım ben.
Tamam.